Anadolu Gençlik Derneği Hatay Şubesi Azerbaycan'da şehit edilen Türkler için gıyabi cenaze namazı kıldı. A G D il binasında pazartesi günü yatsı namazının ardından kılınan gıyabi cenaze namazı sonrası açıklama yapan Hatay Şube Başkanı Mehmet Harputluoğlu, "Karabağ Azerbaycan'dır, Azerbaycan Karabağ'dır diyerek Karabağ sorununun B O P'un Kafkasya cephesi haline getirilmeye çalışıldığını söyledi.
Ee, sizler de e, bizlere şahitlik ettiniz. Bizler Azerbaycan'daki kardeşlerimiz için gıyaben burada kıyama durduk. Onların acılarını paylaşıyoruz. Ee, Anadolu Gençlik Derneği Hatay Şubesi olarak bir basın açıklamamız olacaktır. Ardından hep birlikte e, duamızı, Fatiha'mızı okuyup sessiz bir şekilde dağılacağız. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri yapılan hiçbir anlaşmaya uymayan ve müzakere sürecinde dahi saldırmaya devam eden Ermenistan, bin dokuz yüz doksan iki yılında Hocalı'da yakın tarihin en kanlı katliamlarından birini gerçekleştirmiştir. Ermenistan, Azerbaycan'ın öz topraklarına saldırarak yüzlerce Azerbaycanlı kardeşimizi öldürmüş ve binlerce kişiyi evlerinden uzaklaştırıp vatan hasreti çektirmiştir. otuz yıl önce yaşanan acılar hala tazeliğini korumaktadır. otuz yıl boyunca yaşanan acılara sessiz kalan uluslararası toplum, Siyonist ve emperyalist güçlerin emellerine alet olmaya devam etmiş ve masum insanların evlerinde uzakta yaşamalarını sürdürmelerine göz yummuştur. Yıllardır Ermenistan'ın saldırgan tutumu karşısında gerekli ve yeterli tepkiyi ortaya koymayan uluslararası toplum bugün de bir kez daha çifte standartlı bir tutum sergilemektedir. Yaklaşık otuz yıldır ihmalkar bir tutum sürdüren Minsk üçlüsü de çözüm odaklı davranmaktan çok uzaktadır. İşgalci Ermenistan, Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerine saldırarak masum Azeri kardeşlerimizi çoluk, çocuk demeden şehit etmektedir. Bu saldırılar karşısında Azerbaycan devleti ve milletinin haklı davasının yanlarında olduğumuzu, Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarının her platformda destekçisi ve savunucusu olacağımızı buradan Barış Yurdu, Huzur Yurdu Hatay'dan bir kez daha bildirmek istiyoruz. Bizim için Karabağ Azerbaycan'dır. Azerbaycan Karabağ'dır. Bölünmez bir bütün olan Azerbaycan topraklarında yaşanan işgalin bir an önce son bulması gerekmektedir. Bölge halkları arasında yaşanan bütün bu çatışmaların ve ortaya çıkan kaos ortamının emperyalist güçlerin amaçlarına hizmet ettiği unutulmamalıdır. Emperyalist güçlerin Dağlık Karabağ sorununu Büyük Orta Doğu Projesi'nin Kafkasya cephesi haline getirme çabası da çabasına da asla izin verilmemelidir. Bu bağlamda tüm dünya ülkelerini, vicdan sahibi tüm insanları ve ülkemizdeki herkesi, her kesimi işgale ve zulme karşı verdikleri mücadelede kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya davet ediyoruz.
Merhum liderimiz Profesör Doktor Erbakan hocamızın da söylediği gibi zulüm ebedi olamaz, kötülük mutlaka hüsrana uğrayacaktır. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız, açıklamamızı burada e, son veriyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim Azeri kardeşlerim, şehit edilen kardeşlerimize rahmet eylesin. Onların ruhuna bir kez daha Fatiha okuyup